Teşekkürler Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, şu anda Türkiye'nin dört bir köşesinde milyonlarca asgari ücretli bu meclisten gelecek güzel bir haberi bekliyor. Vermiş olduğunuz sözü tutmanızı bekliyor. 4 ayda bir asgari ücreti güncelleyeceğiz dediniz ama aradan geçen aylara rağmen asgari ücretin erimesine göz yumdunuz. Asgari ücretliyi yokluğa, açlığa mahkum ettiniz. Bugün asgari ücret 22.104 lira. Ocak ayında asgari ücret açıklandığında açlık sınırının altında bir rakam olduğu için itiraz etmiştik. O gün açlık sınırı 22.131 liraydı. Aradan geçen aylar sonrasında Haziran, Mayıs rakamlarına baktığımızda açlık sınırı 25.092 lira. Açlık sınırı karşısında asgari ücret erimiş durumda. Alım gücü üzerinden, dana kıyma üzerinden, sizin 3 harfli marketlerdeki dana kıyma üzerinden baktığımızda 52,5 kilogram kıyma alabiliyorken bugün 43,5 kilogram kıyma alabiliyor. 8,5 kilogram kıyma kayboldu. Çeyrek altın üzerinden, ki sevmiyorsunuz bu hesabı, 4,5 çeyrek altın alınabiliyorken şu anda 3 çeyrek altına düşmüş durumda. Asgari ücretlinin acilen ara zam verilmesi ve güncellenmesi gerekmekte. Siz bunu görmüyor, duymuyor, nedense de sermayenin yanındaki tavrınızdan vazgeçmiyorsunuz. Biz yüreğimiz rahat, vatandaşımızın, halkımızın, milletimizin yanındayız. Sizin karşınızda da bu anlamda mücadele etmeye devam edeceğiz. Asgari ücret açıklandığında Avrupa Birliği ülkeleri arasında sondan ikinciydik. Bunu üzüntüyle paylaşıyordum. Şu anda sonuncu sıraya gelmiş durumdayız. Şu rakamlarla şu anda 486 euro Türkiye'deki asgari ücret, Lüksemburg'da 2600, Almanya'da 2200 gibi rakamlar alıyorlar. Yani bugün asgari ücretlimiz şu kağıt parçasını, bir parça kağıdı alamıyor bir ay çalıştıktan sonra. 500 euro dahi alamaz duruma getirdiniz. Alım gücü üzerinden dem vuruyorsunuz. Alım gücüne de bakalım. Almanya'da kıskanan, bizi kıskanan iktidar partisi milletvekillerine sesleniyorum. İddia ettiğiniz Almanya'da 2200 euro asgari ücret var. Dana etinin bir kilosu 21 euro, 10 yumurta 4 euro, makarna da 4 euro bir kilogramı. Hans orada 104 kilogram et alabiliyor ama bizim burada Hasan 43 kilogram et alabiliyor. 5500 yumurta alınabiliyorken asgari ücretli Almanya'da 3000 yumurta alabiliyor Türkiye'de. Makarnadan örnek vereyim, 550 kilogram alınabiliyorken 340 kilogram alınabiliyor. Temel gıdalardan bahsediyorum. Almanya'da asgari ücretli bir çalışan Türkiye'deki asgari ücretlinin alım gücü anlamında iki kat daha güçlü, iki kat daha zengin. Sizin asgari ücretliye layık gördüğünüz rakam bu. Ha şunu da vurgu yapmak isterim. Avrupa'da, dünyanın birçok ülkesinde Türkiye'deki gibi değil asgari ücret. Türkiye'de asgari ücret iki çalışandan biri neredeyse asgari ücretle çalışıyor. Olağan, doğal, zorunlu ücretmiş gibi algılanıyor. Oralarda, Almanya'da zaten en düşük, en taban, en vasıfsız
Buyurun tamamlayın.
Sizden asgari ücretlimizin sesini dinlemenizi istiyorum. Yaşadıkları güçlükleri görmenizi istiyorum. Bugün asgari ücretli kirasını öderken, evine market alışverişi yaparken, pazara çıkarken ne yazık ki boynu bükük çıkıyor. Evin kapısını çaldığında çocuğuyla karşı karşıya kalacağım diye korkuyla kapıya geliyor, evine geliyor. Bugün ev kiraları olmuş 10-15 lira. Temel gıdalar bir kişinin aylık masrafı 7500 lira, marketiydi, pazarıydı, giderleriydi. Elektrik, su, doğalgaz, bu masraflardan haberiniz yok. Anlıyorum. Sizin koltuklarınız çok rahat, çok konforlu. Yandaşlarınız size destek oluyor. Siz refah bolluk içindesiniz ama ülkenin büyük bir çoğunluğu açlık ve yoksullukla boğuşuyor. Bunu görmek zorundasınız. Asgari ücretlimize, çalışanımıza, emeklimize destek olmak zorundasınız. Siz bunu yapana kadar biz mücadele edeceğiz. Sizi o koltuklardan itirip halkın iktidarını hep birlikte koruyacağız. Teşekkür ediyorum.